İsmail 2. İsmail 1, Yusuf kaçırdı. İsmail kazandı.
Çirkin bir adam olmak istemiyorum.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Survivor'ın 4. dokunulmazlık oyunu oynanıyor ve erkekler kısmında kırmızı takım 3 oldu, mavi takım 7 arkadaşlar. Sizce bu haftanın 4. son dokunulmazlığın 4. dokunulmazlığı hangi takım kazanacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, 2 dokunulmazlığı kırmızı takım almıştı. Bir dokunulmazlığı arkadaşlar biliyoruz ki mavi takım almıştı ve bu dördüncü dokunulmazlığı yine kırmızı takım mı alacak yoksa mavi takım alıp berabere mi yapacak arkadaşlar? Aslında ben fikrimi söylemek istiyorum da bu hafta fikrimi söylemeyeceğim demişim. Size bırakıyorum tamamen. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.